Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle 99 gece oynuyoruz. Tabii ki ormanda 99 gece oynuyoruz arkadaşlar. Ormanda 490 gece. Kamera çok bittim arkadaşlar. Ormanda 99 gece oynuyoruz arkadaşlar. Ormanda arkadaşlar o 99 gece ve kazacağız.
Arkadaşlar bugün silah yapacağız. Hele niye sonra? Şu şerefsiz canavar bizi hep takip ediyor. Ben bazen hala kontrol masası için kullanıyorum.
Ateş. Bunu niye koydun? Arkadaşlar bakın buraya geçemiyoruz.
Sadece alanımızı geçtirmez gerekiyor. Arkadaşlar neyse hadi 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 hadi. Arkadaşlar çok açız. Ne aç olduk lan? Ha ha ha. Korktum arkadaşlar, sesi geldi lan. Arkadaşlar bu arada fark ettiniz mi? Çok açız. Ya arkadaşlar bugün silah yapacağız. Ve silahla canavar öldüreceğiz. Değil mi Dalan? Arkadaşlar bu kömür bize gerekli.
Arkadaşlar elimi niye çarptırıyor? Kameramız şu anda burada. Görüyorsunuz kameramız çok küçük. Ben gidip kendime iyi kameramı alacağım ya.
Arkadaşlar gece mi oldu? Bu kurutma masasını 8 tane arkadaşlar. 15 tane de metal topladım yeter.
Alacağız. Biraz yemek yiyeceğiz.
Arkadaşlar biz de hemen aç oluyoruz ha.
Bir odun koyacağız.
Wow. Ve arkadaşlar ikinci levele hala geçemedik. Ya sen kaç level istiyorsun? Bir daha kömür getir. Aa bir daha kömür. Ha, ikinci level. Arkadaşlar ateşimiz sönmediğini gerek. Ateşimiz sönerse biz bittik.
Oha!
Arkadaşlar oyun kastı.
Arkadaşlar daha materyal toplamadık. Alanımızı daha geliştirmez gerek. Bunun için bir sürü odun ve kömür gerek. Tamam çocuğu bulsana çocuğu. Çocuğu bulalım arkadaşlar. Aa, bakın bu alana geçtik arkadaşlar. Bir tane vampir kurt var. Bu kurt arkadaşlar çok güçlü. Kömür orada. Arkadaşlar bunun içinde şey var. Allah belanı versin. Tamam. Çabuk.
Da görünmeden şöyle geçtim de arkadaşlar. Bunun yanı yok. Arkadaşlar ben de ancak şöyle zıplayıp
Gel lan buraya.
Üstüme çıktı hayvan.
Oha! Tamam açız. Çok yemekleri.
Çabuk arkadaşlar kamerayı kapat kapat.
Arkadaşlar çok iyi.
Mal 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 mal. Gel lan gel. Gel lan gel. Gece de oldu. Seni yiyemedim.
Arkadaşlar silah hala yapamadık. Silah satın alak mı arkadaşlar? Belki diğer bölümlerde arkadaşlar silah satın alırız.
Tek bir tane elma çıktı.
Arkadaşlar bu bizim silahımız gerek. Onun için de metal gerek. Metalı nereden bulacağız? Alanımızı da geliştirmez gerek. Niye arkadaşlar? Gece gidemiyoruz. Biliyorsunuz zaten onu. Oha buna geçtik arkadaşlar. Yeminime geçtik. Arkadaşlar çok açız. Oha! Elmalar ne kadar verdi arkadaşlar. Lava ne güzel verdiler valla. Oy. Sadece bir tane odun koymaz gerek.
Gel.
Daha şimdi yemek sırası değil. Dur.
Dur.
Da. Arkadaşlar. Almıyor.
Çünkü bunun ipi yok.
Neyse. Hadi. Odun kası. Hemen odun kası. Arkadaşlar alanı geçip şey yapacağız.
Arkadaşlar bakın şöyle yanına yaklaşıyor olmuyor.
Odun kası. Odun odun odun. Aha yine.
Kaçıyor.
Uy, en iyi materyal bu arada. Uy, en iyi bu arada. Arkadaşlar çok güzel şeyler bulduk bu arada. Haberin olsun. Hemen ektik. Materyali da buraya koyak. Hadi bakayım. İki mi? Lan bu kalmadı. Hadi be, ben daha çok bekliyordum.
Arkadaşlar bunun yarısı var.
Oy, çok acız.
Çok aç, çok aç.
Lan ne ara gece oldu?
Ye ye ye. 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 Hı.
Kömür gel. Kömür gel.
Canım buraya.
Da odun kası. Da odun kası, odun odun.
Yok atmayacağım. O hoş. Mı?
Arkadaşlar acaba bunu kaydımızda geçti mi? Yok, geçmiyor. Ama kömür bulmaz gerek ya. Kömür de yok ya arkadaşlar.
Tekrar. İki avuç. Yedi.
Hemen. Oy, arkadaşlar bir tane odun gel.
Arkadaşlar şunu gel buraya. Şimdi sana önce gel lan buraya. Gel lan. Aşağı düş. Aşağı düş. Hop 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 hop.
Ha, lan, açın, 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 odun kas.
Acı. Acı.
Hemen, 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 hemen. Arkadaşlar ne kadar açız lan. Ama ölecektik lan.
Lan lan.
Aa, çok açız lan. Allah kurt belanı arası.
Geliyorum.
Sonra savaş. Gel lan buraya.
Onun içine girdim, kurt beni.
Tamam, onu çabuk öde. Onu çabuk öde.
Çabuk öldü.
Karnın çok aç.
Öleceğim. Ne verdin?
Arkadaşlar çok açız. Verdik. Tamam. Nasıl verdik? Odun kas, odun kas, odun kas. Onu da değil. Geri zekalı.
Hadi ye.
Ya ne kadar istiyorsun lan? Oo, bir sema çıktı bu arada arkadaşlar. Haberin olsun.
Elma yok. Benim elinden balta attım.
Havuç ye, havuç.
Havuçlarım büyümüş mü?
Büyümüş hadi. Ye, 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 ye. Arkadaşlar ne kadar ucuz ya. Bu matara da şey koyacağız arkadaşlar. Yemeğime koy ama çok açız lan. Ya çok uzun kasın. Bu ne ya?
Bu arada arkadaşlar bunun üstünde bir şey çıkmıştı. Bu da Allah'ın belası.
Bu da Allah'ın belası.
Zaten açız. Ya arkadaşlar açlığımız ne zaman bitecek? Açız açız açız.
Bunları çabuk koyuyor, çabuk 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 çabuk.
Koydun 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 koydun. Arkadaşlar ne kadar zaman kaybettik ya. Arkadaşlar birazdan benim tabletimi de göstereceğim. Ama bu videoyu çok izlersiniz. Gerçekten yüzün hayatta kalmadı yapacağız ya.
At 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 bunları at.
Arkadaşlar artık yine gerek yok da. Biraz daha alalım da. Arkadaşlar ne kadar az sonra ölecektik be. Burada niye öyle kutu var? Bu arada arkadaşlar alanımızı gerçekten de çok büyüteceğiz. Küçük bir sürü odunumuz var. 24 tane ne ya? Arkadaşlar tek 24 tane yetti ve canavar yanacak. Ama çok iyiymiş lan. Arkadaşlar çabuk alanımıza dönmemiz gerek. Aman canavar nerede lan? Bizim odunumuz var lan. Ama kafana kafana vuruyor. Kafana kafana.
Azalmış.
Oo, vay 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 debe topla. Arkadaşlar ne kadar odun kastık da. Büyük odunlar da var.
Bunlar 24 tane veriyor arkadaşlar. Bunlar 3 tane.
Ah!
Ne?
Canavar gördüm. Kulağıma canavar gördüm.
Arkadaşlar görmediniz mi? Dur bir daha geri izleyelim. Az önce geyik bize geliyordu.
Hay ömrüme geyik kurdu. İyi kaçı. Geri zekalı kaçı kaçı. Görmedin mi Deniz beni kaçtı.
He. Arkadaşlar ama en sona bize sıcaktı la. Arkadaşlar ne kadar korktum ya. Korktuğumu hiç bilemezsiniz.
Kömür bulduk en sonunda ya.
Aha arkadaşlar ev.
Kömür.
Sonunda be ev oldu.
Kömür.
Oo.
Oğlum gel. Yani orada çıkıp.
Gel lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Senin yüzünden onu kaybettik.
Gel lan buraya.
Sen büyüyeceksin de zıplayacak mısın lan? Allah Allah. Sen bir
Ya Allah. Ve arkadaşlar son gaza geldik.
silah yapıyoruz.
Kaç tane verdi Deniz?
Bilmiyorum vallahi arkadaşlar, çok var sana. Oy 7 tane verdi bu arada arkadaşlar.
6'da.
Abi bunu da gezmemiz gerek. Bir keresinde arkadaşlar gezimizden ne olmuştu? Dün hatırlayın. Canavar asla bizden kılımızdan yaklaştı. Peki şu kadar emayesi şunu. Ama bir şey de geldi lan.
Arkadaşlar ben şeylerden başlıyorum.
Arkadaşlar silah yapmak için 12 tane gerek. Bunu yapmak için ne gerek? 11. Wow. Bunu yapmak için bu arada arkadaşlar biz bunu yaparız ha.
Ben bunu yaparım ben.
Neyse hadi. El freni yaparız bu arada. Neyse arkadaşlar el freni yapmayacağız. Bize sadece pompalı gerek.
Niye?
Ya da altın silah gerek mi arkadaşlar? Belki yakında artık şöyle bir video da çekeriz. Altın silah video da çekeriz arkadaşlar.
Ege ölüyor.
İsterseniz. Arkadaşlar metal bulamadık bu arada. Alamaz küçük geçti değil.
Ama arkadaşlar alanımız ne kadar atıyordu lan. Eskiden çok ezikti arkadaşlar. Kurtlar bizi yiyordu falan filan yapıyordu. Şimdi arkadaşlar çok geçtik. Oo, bu hayat geçmişiz daha. Bunu niye kasamıyoruz? Aldık yani. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Balan belası kurt geldi yine. Bizi yemeye geldi. Aha açı.
Ağaç bu. Aha. Ağaçla birleşmişler. Onlar okuldan. Her şey bende var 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 var.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi niye reklam girmiyor? Keçi aparat geldik arkadaşlar, aparat.
Biraz koy. Bu kömürü ne yapacağız?
Oo.
Kömür 42 veriyor.
Arkadaşlar az önce gördünüz. Da sevgili mi? Çocuğun yanına. Da güneş olsun. Hakikaten o saat nerede? Ben zaten kadar o da göster ya. Hemen de arkadaşlar. Hemen güneş olsun. Arkadaşlar güneş olsun artık. <gasps> Çok acız.
İyi ki söyledin lan.
Arkadaşlar iyi ki söyledim. Hiç arkadaşlar aç söylemeseydim arkadaşlar ne olurdu da ben?
Biz açlıktan ölürdük. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben yakında altın silah da satın alak mı?
Arkadaşlar burada ölürse başka bir tane oyuna geçeceğiz.
Altın silah yapmak için 11 tane gerek.
Pompalı için de 12.
Abi mecbur altın silah yapacağız ki buna yetiyor tek.
12.
Ha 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 ha. Avuçumuz var. Avuç. Avuç.
Arkadaşlar biz nerede kalmıştık? Lan köpek. <gasps> Çok açız ve canavar gördük. Arkadaşlar niye biz onu güçlerde görüyoruz? Var canımız yanımıza gelmedi ha. Canımızı zaten hiç görmedim. Yüzünü bile görmedim. Kılını bile. Aa, kadar bende şey var. Arkadaşlar bu tohum çok aşırı. Baksana burada çok tohum yapmışız. Ve bu sayede bunlar çok hızlı büyüyecek. Aa, hem ikimiz var. Evet arkadaşlar adamımızı geliştireceğiz. 18 mi ya? Hayır. Bu arada arkadaşlar yeni bir tane ekledik. Hadi bakayım. Lan! Ne yetmedi?
6. level.
Yardım kal. Arkadaşlar. Hayır da bu arada birazdan şeye gideceğiz arkadaşlar. Hayır, iki çocuğun yanına. Ay şu kurt bir gelmese artık. Güneş oluyor mu? Yok hayır. Hadi güneş ol. Aha. Arkadaşlar altın silah yapak mı lan? Oo. Arkadaşlar bunu da yaparız bu arada. Yapak mı lan?
Onun için
Vay şerefsiz.
evet ben de Valla da bak da ne yapayım? Ne bak ne yapayım? Willy willy Allah willy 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 willy.
Arkadaşlar az sonra arkamıza gelip yiyecekti lan bizi. Gel lan.
Gel lan gel lan.
Aa bu niye bizden korktu lan? Mesela yakında biz güçleneceğiz ve onun yüzden mi? Lan bu niye geri geldi? Oyun çok bozuk.
<laughs> Götüne bak.
Arkadaşlar oyun bozuldu ya. Oğlum bizim yanımıza gelme ha. Kule gidelim hadi. Bu yani ispat evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şuraya gitmek istiyorum. Size bulaşmak istemiyorum.
Aha. Oo.
Alfa kurtlar.
Bunlar arkadaşlar alfa kurt. Tamam, bunlar savaşman gerek.
Hı? Teker teker geldi. Teker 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 geldi. Teker teker teker. Hı, teker teker geldi. Teker teker teker. Gel lan, gel lan, gel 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 gel.
Lan şansa bak. Hem açız hem de
Gel.
Arkadaşlar başına alıştı. O zaman arkadaşlar söylemeyin. Her şey başına O zaman Celemino.
Dur arkadaşlar kapatamadım. O zaman gel.